Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Babam beni duysun diye inadıma bağırıyor. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler elhamdülillah iyiyiz. Bugün babacanımgile geldim. Babam duramıyor. Soba kovalarını yine doldurup geliyor. Ben doldururum dedim. Bilemem bizim evin ayarını dedi. Halbuki evde hep ben dolduruyorum dedim.
Evimin bereketi benim.
Dinletemedim. <laughs> Babacığım ben doldurdum.
Evimin şinliği.
Kurban oldum.
Yok yok.
Vallahi babama kıyamadım ben doldurdum diye. Bu da bana kıyamadı.
Ben sana kıyar mıyım?
Babam ne var bir dakikada dolar.
Olsun. Benim gözümün çiçeği, sana kıyar mıyım ben?
Kurban olurum canım babam.
Gel.
Bu da annesinin kucağına gitti yine. Ömer Kaan'ın arkada arkadaşlar. Anne diyor Kaan'a. Bırakmıyor Kaan'ın peşini. Bana da gelmiyor bu göz farkındaysan Kaan.
İsteyelim mi?
Gel. Ama gelir şimdi dış taraftayım ya. Gidecek dışarıya. Kapıyla oynayacaksın. Bak bak bak.
Kapıyı örtüyor.
Biri bekmez biri yoğurt. <laughs>
Tamam.
Babam sobamızı yakacak. Evde halam var, anneannem var. Şöyle babam sobamızı yakıyor.
Niye ben annem büyük
Evet can dostlar, anneannem gelmiş, halam gelmiş. Hoş geldiniz, kurban olduklarım.
Evimizin şinlendi dedi.
Hoş
Aynen evimizin içi
He.
bulduk. Yoruldum kız.
Ömer'imine gitti boşaldı gördü oldu.
Yollar bitmedi yollar.
<laughs> Anacığım sevenleriniz yeter.
Yazın geldi. Allah razı olsun.
Elhamdülillah eviniz her daim dolu her zamanki gibi.
Aynen. Kaan bardaklarımızı al anneciğim oradan.
Nereye gelin ki, nereye gelin ki?
Nördünüz anneanneciğim, halacığım, yollardan yürüyerek gelmişler.
Kaan baba bana bir kahve yapan gelen mi kuzum?
Çörek işleriyle uğraşıyor, fırınlarla.
Ömer?
E, Ömer ben tutarım. Sen bana bir kahve yap gel de ben gideceğim.
Çörek gitti. Halam bize küreknem getirmiş fırınımızı arkadaşlar.
İşim var.
<laughs>
Anam zobayı yak da.
Yaktım ben haydi.
Tut Ömer'i.
Babam da sobamızı yaktı.
Hadi bir tanem hadi.
Baba daha yeni içtin ya kahveyi baba.
Olsun babam dur bakayım sen şey Dur kurban olayım.
Yeter üçüncü içiyorsun.
Evinde
Songül teyzemgil gelmişmiş arkadaşlar. Azıcık onlar oturdu, bir kahve içtik.
Kaan.
Getirmeseydi keşke.
Kimi?
Biz de gidince onlara Son çörek.
Ömüşün işi yeri Ömer mi? Anneme ver bakayım be.
Teyzem orada, orada ittiği çöreği getirdi ya. Gülaç çöreği.
Ha, onu teyzem mi getirmiş?
Yok.
He.
Kandayı.
O annem getirmiş de.
Kanda buralarına
Ha.
Songül de bunlara getirmiş.
Annem getirdi bir de Songül öyle şey getirdi.
yapıştırsın de öyle yapıştırsın.
He, onlar aynı pide gibi yapıyorlar ya.
Yazın çöreği iyi olur.
Onlar kendi pide gibi oluyor.
Belki de tükenince burada edecek.
Al Kaan şunu da götür Kaan.
İyi olmuş.
He, hızlı oldu mu pek iyi olur.
Al Kaan. Al aslanım benim.
Yasemin çöreği de
Hadi yükselimi de götür. Yavaş.
He,
Kapat baba kapıyı.
Heh, yükselim benim.
oruçtan sonra ederiz gayrı. O zamana kadar yiyelim de.
E, oruçtan sonra.
Kim anne, sana mı?
He, çöreğimiz bitince iyi hocam.
Bitti mi de?
Bitince ikimiz de.
He, burada gidersiniz. Ben de gelirim beraber yaparız.
He he.
He.
Çöreksiz de olmuyor.
Ömer.
Aynı insan aç gibi hissediyor olmayınca.
Hele.
Evin içi boşalıveriyor.
Somun tatlı değil ki, kabuk gibi aynı estağfurullah tövbede. Yani onun gibi tatlı değil. Bir de kendi yaptığın gözün görüyor, elin görüyor nasıl olduğunu.
Bir de şeye uymaz ya su.
Somunun tatlı olur musun? Tatlı.
Şöyle uymaz kızım şöyle ne olursa olsun.
Çöreği
He. Babam koyunların terslerini yakıyor arkadaşlar. Biz buna kermedirik.
Bunlar daha da hala yazın Dursun ablam buradaydı ya.
Sen hiç gördün mü böyle soba tuttuğumu?
Nazar
Gördüm
Nazara olur.
değmesin.
tabi, senden gördüm.
Heh, bir bak bakalım şimdi yansın da.
Elini yakan babam.
Bunu deleceğim.
<laughs> Nasıl iştahlanıyor ha.
Gelme
Bak sen.
Canım babam.
değil, buradan ipten geçiriyor o.
Değil mi?
He, ip geçiriyor,
Yusuf'um da burada bu arada. Yusuf.
Yusuf, oturun Gel anne.
Yuh.
Neydi
Anam,
Nerede?
oralar ya.
Nasıl
anam,
Hep dolanır.
yapmışsın ya?
anam, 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 anam.
Yusuf'um da okuldan gelmiş, onu da getirmişler, iyi yapmışlar.
Gelmiş. Yoruldu, yoruldu.
Yasemin.
Değil değil.
Çocuklarla oynar.
Kesin şuraları.
Yürüdü geldi ya.
Kaan'a gideceğim diyor, sen ağlattı.
Da ip taktın mı tutmaz. Ebedi kalır.
Zaten çocuklar hep Kaan hastası. Bu görmüyor musun?
Bunları kestiydim.
Bana gelmiyor. Yükseldi sen üç gündür ağlar. İlle Kaan dayıma gidelim. Anneannemi özledim diyor.
Bak hele.
Sen özleme onlar diyor.
Ömer bak hele abi.
Özlem diyor.
Hani oğlum abi?
Gelince de şey ettik, görüştük.
Abi hani lan?
He.
Hani lan abi? Hani baba?
Ee, özledim diyor, konuştuk.
Üç gündür ağlar bura gelim diyor.
Uzun benim.
Hasan da dün koyayım da dedi. Orada dur dedi.
Kim abi?
Yüksel.
Vay aslanım vay.
Ben özledim diye ağlıyor.
Vay kuzum vay akşam da diyor diye özledim İbo baba diye. El sallıyor diye.
He. <laughs>
Daha ağlattı. Getirin koyun götürün.
Getirin koyun.
Durmuyor. Sen olmayınca gitmem diyor.
Yağıyor
Hı.
Ben siz de gitmez bir yere.
<laughs>
Ben de gelemedim. Dün e, dün ne yaptık ki?
Dün Hasan yoktu evde.
Ha dün Hasan yoktu. İnek sağdım. Akşam neydim? O da olmayınca.
İnekler sana gidiyor ya.
He inek bana kalıyor Hasan gidince.
Evet, onda çörek gitmeye gitti kaynanam gel.
Alkış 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 alkış.
He o yüzden gelemedik iki üç gündür.
Alın biz bunu. Alın biz.
Çörek mi gitti çörek?
Gel gidelim gel.
Yasemin.
Çörek bizim var da şekerli yaptık. Hani mayasız diller ya.
<laughs>
He.
Öyle şey küçük bir bardak ile kadar yaptık işte.
Amca
Kaç kız.
Hoşumuza gidiyor o. İyi oluyor hani poğaça gibi.
Kaç lan?
Ondan yaptık.
Kek mi ne?
Yo yo çörek.
Kek değil, hamursuz, hamursuz.
Aynen.
Hamursuz, hamursuz iyi
He.
He, sütüyle yağıyla
Dokanma
olur he.
yoğurulur ya.
ölürüm ben sana.
Süt yağ işte.
He.
Ölürüm ben sana, ölürüm.
He, süt, yağ, yumurta.
Süt, yağ, yumurta. Yumurtaları kaynanam şeyin içine kırmış, sütün içine.
Anne, anne, anne.
Sütü de dökerdin, yani lap lap düştü.
Amca nasıl?
Kalbimiz duracaktı ikimizin de.
Allah'ım Allah'ım.
Nasıl korktunuz?
Allah'ım Allah'ım.
Baktım o videonuza.
O oradan korkuyor, ben buradan. Ben yumurta bütün oldu belledim. Kabuğuyla attı yardım. Aklıma gelmiyor.
Ben de ondan değil de herhalde dedim bunlar içine top top bir şey düştü belledim. Fırçan gibi ne aklıma
<laughs>
Gel, gel yükselim gel.
geldi. Bunun içine döküverince.
Yusuf Yusuf ne istiyorsun?
He, ödümüz tuttu vallahi.
He, o da yumurtaymış.
Gel.
Sütün içine mi döktün?
Sütün içine kırmışlar, sütü de unun içine dökünce pat pat yumurtalar düştü ya.
Hadi bay bay de oğlum. Hadi bay bay de anneye. Bay bay de gidelim.
Korktular bunlar.
Bay bay de gidelim babam.
<laughs>
Ana, ha, ha, ha diyor.
Ne?
Hadi.
Ne ne?
Ne?
Bahar Ömer, Bahar, Bahar.
Hani köpeğimiz, köpeğimizi çağır. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Gel Ömer'in yanına gel.
Havhana?
Hadi.
Köpek hastası Ömer azıcık baktı geldi.
Bak bak.
Bak benim telefon böyle nasıl net çekiyor anne, seninki çok bulanık çekiyor böyleyken.
Benimki şu camlardan bulanık çıkarıyor.
Gel, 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 gel. Gel, gel bakayım, gel bakayım.
Al alası. <laughs>
Oo, aman, aman aslanım, aman aslanım. Çek, çek, çek Cansu, çek Cansu, çek çek.
Ah.
Ta, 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 oraya bak, oraya, oraya, oraya.
<laughs> Pişt, burada babam da gözü bak hele.
Anneye bak. Aynen onu istiyor.
Hadi bak.
Babaya gideceksin, o işini bilir, ayakta gezeni sever. Bak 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 bak.
Ana.
Kaldır mı çocuğu sağ?
Al, kandırma,
So, so yaşayatım diyor.
Baba
Atma atma.
kandırma.
biz ben atarım, sen otur gayrı bir.
Allah'ım.
Allah'ım sana var kurban.
O bacak.
Durmaz durmaz.
Götürecek kız ayakta kız götürecek.
He.
Bak bak sırtını tapıştı orada babamın.
He he he.
Ha ha.
Ana ana ana. Nasıl kerci diyor ya size de.
Görüyor musun? Bana da diyor değil mi?
Geziyor ya, seviyor onu.
Ömer sırtını tapışla.
Anne, anne yavuz.
Annem aşkım. Yapıştırdınız mı?
Yırtıktıydı.
Otur Yusuf, ne arıyor?
Yeni yapıştırdı.
Cansu, akşamadan böyle uğraşıyorum, onun için şey diyor beni.
He.
Bak hele, bak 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 bak.
<laughs>
Ha sen iste bağlım
Bak.
Ana.
varacağım.
Gel. Gel bana gel. Gel bana.
Kaan'ın hastası, Kaan'ın.
O annesi onun, gitmez olur mu?
Vallahi orada vardır ama.
<laughs>
Ha.
Kaan da nasıl seviniyor bak hele. <laughs>
Ne?
O o diyor, sıra Yusuf'a geldi.
İzlemişsin oraya.
Bacağımdan ağrısı.
Neyden ki?
Bazen benimki de şey diyor şu an. Dikiliverdi mi? Tam dikiliyor.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Kocadın gayrı bu, kocadın.
Hı?
Ana.
Kocadın.
Anne sen de babamın ruhunu şeysini yaşlandırma adamın.
Kocamadan değil Yasemin, yıprandım, yıprandım.
Kaç yaşında da?
Kocama değil.
Yıprandı.
Ne?
Daha ben kocam,
Kolay değil.
Değilsin canım.
Bana vermiş gibi yap hele, ne yapacağım?
kocama değil de dert kocasıyım.
Hiç kocamadın
Adamı suda şey
Vermiş gibi yap hele.
da, hiç,
edince
Ne?
hiç kocamadın da yıpranıyor.
Sen tutuyormuş gibi ya.
He.
Düşünce şeyi yıpradılar.
Gel.
Olsun bakalım.
Daha yönünü bile dönmüyor.
Allah'ım var. Kurban oldum Allah. Gayet de mutluyum.
<laughs> Tam videonun yerinde yakaladım ha.
Al hayatım al.
<laughs>
Annesi al annesini al.
He.
Bir annesini al.
Babamla sohbet diyorduk arkadaşlar. Tam şey yerine denk geldi.
Kontrol seçti hiç durmadan değil.
Aç değilik, açıkta değilik Allah'a
Yok şimdi
He,
şükürler olsun.
kapatırız bundan bayağı
elhamdülillah babam.
He.
aşırı gider.
Sağlığınız saatiniz olsun.
Akşam bir daha yağıyor.
Gayrı yapma.
Yeter, varlığınız yeter.
Onu da gayrı hey ona.
He.
Allah'ım gölgenizi eksik etmesin başımızdan.
Değil mi?
Allah kimseyi e, anasız babasız koymasın inşallah. Zor.
Aa, kaç yaşına var ya Cansu bak.
Amin.
Gel. Ömer. Ömer.
<laughs> Sal şunu.
Ha tepene tırmanıyor.
<laughs>
Gel. Gel oğlum.
İşi biliyorsun ha.
Gel oğlum benim gel oğlum.
Ya babacan.
Öyle galiba.
Baba bizi böyle bu kucağında taşımadın babacığım.
Sizi mi? Esnaf o
He, bir,
Gördü senin
zaman bilemedim ki
bir
bugündeyken çok gördü.
Cansu.
hasretlenim bari kendi çocuğuma.
Pancar tarlalarında anahtar gördü.
İşten güçten o zaman bilemedim ki
Ne çok.
He vallahi.
sizi.
Bizleri de güzel bir şekilde yetiştirebilmek için türlü türlü emeklerinden, çay şeylerinden çalıştı.
Annenle sonra üç gün uyumadım ben. Üç gün. Ondan sonra annenle dedim. Yolmayı siz yolunda ben yatın diye.
Çok çalıştın canım.
Ya.
Vallahi bak.
Tarlada, sırmanda, taşta,
Çok e, şey ya,
Ondan sonra kahvaltı
toprakta,
eskiler hep öyleymişmiş.
yapınca yaptıydım. Baktım akşam olmuş. Hadi haydi gidelim.
su kuyularında,
Bitmiş tarla.
Çapalarda.
Yüksel sessiz ol anneannem.
çapada, yolmada, pancarda.
Şeye geçmene gittiydik. Beş dönüm yer yolduyduk lan Ercime.
He he.
Ana.
Vallahi arkadaşlar eski topraklar çalışır yani her şeyde çalışmışsınız. Anneannem mesela hiç oturduğunu görmedim ben.
Hani çok yaşa.
Ne ekmeksiz durur, halam desen kış gelir yaz gelir ekmeklere gider.
Çok yaşa. Çok yaşa lan.
Hiç görmedim durulduğunu.
Çok çok yaşa.
Canım pek gittim.
Bana
Ben de çok gittim
Ala.
bana.
çapalara ne.
He, hiç durmadınız.
Vallahi.
Hep çalıştınız, hep.
Koyun içinde anam ağladı ne?
Kaan.
Aynı sizin gibi annem de arkanızdan geldi işte. Mesela zamanında çapada de çok çalıştı.
Kaan'ın evi şimdi Kaan. Şey değil mi?
Evet canım, ben de daha şurada sekiz on senedir
Ondan sonra da ekmeklere mesela yazın yirmi kişinin ekmeğine gitti.
Kapadın mı? Kızdınız mı?
Kaçtım gel benim küçük.
yine de ekmeklere gidelim öyle çapa mapa gayrı.
Ana bana verir gibi yap hele.
Çapa kalmadı annem. Gayrı giden yok ki.
Olsa yine gidelim.
Tarla yok yok.
Abla.
Ablam.
Niye
Olsa da
Burayı iyi dinle de.
Cansu?
çağırsalar yine gidelim.
Haşimlere, gariplere çok gittik çok.
Burayı dinle de çık. Ömer'e küçük.
Bu sene yirmi beş tane ekmeğe gitti Cansu.
İyi, iyi dinle.
Kim?
yirmi beş tane mi otuz tane ekmeğe gitti annem bu sene.
He, ekmek de çok zor arkadaşlar. Bir
Ayağımı nasıl vuruyor
He.
gece bir gündüz bizim burada on sekiz on dokuz saat ekmek yapılır.
hadi. Nasıl vuruyor?
Hiç kalkmadan.
Ey canım bizim buranın ekmekleri de adam öldürür.
İki torba, üç torba, elli kilo, elli, yüz elli, yüz elli kilo undan ekmek yapıyorlar.
Yüz elli. Çorbayı bitirdik bayağı ekmekleri.
Ömer.
İnsanlar para veriyor diye ittiriyor.
Aynen.
Bir çorba veriyor.
Türlü türlü emeklerle kazanılmış, yapılmış, edilmiş.
Küçücük Ömer.
Çok zorluklarla büyüdük.
O küçük Ömer. Diğeri büyük Ömer.
Emeklerle büyüdük hepimiz.
Gülüşüne bak hele bak hele onun da.
Yani sana gülüyor. Ama görüyor musun oğlum, sana gülüyor. Oo, oo diyor.
Camlarda en sevdiği köpekler var diye.
Camı gösteriyor.
Camları da
Şimdi bir de kaçıyor biliyor musun?
He.
şuraları hep batırdı.
Gelmiyor.
Dün de kalkıp Yusuf almış gelmiş camları sürttü sürttü.
Kaan getir bana, bana getir bana bak gayrı. Gel. Gel oğlum.
Allah'ım.
Köpekten hayata
Ah ah.
Dışarıya.
giremedik.
Anne.
Köpek seslenmez ki.
Yasemin ben de sattı Yasemin. Bak gayrı gel oğlum.
Köpek bana da havladı.
Boş sen gider hala.
Oradan geliyorum. Hav dedi, hoş dedim bir.
Geçtiğimiz giremezdik kız.
<laughs>
Ta fırının o tarafa gidecektik.
Boş dedim mi gidiyor.
Sen o pizza getirdiğinde hoş dememişsin.
Biz peceden baktık durduk da görmedik seni.
Ne dedim?
Şey etmişsin, hoş demişsin başta.
Sizi.
İyi geliyor diyor, kaçıyor.
Kaan daha yeni çıktılar.
<laughs>
Ee, yoldaydık, bu geçti geldi.
Ha.
Yüksel bağırma annem.
Şey, o malzemeleri de ben getirdim, kulenin şeyi.
İyi yapmışsın. Ellerine nasıl taşsınlar.
Ancar geldi.
Anneannem de daha çöreği vermiyordu, ben istedim.
Yoruldu.
Kaan bir de annene bile bak gayrı.
Ya ona da hiç gitmez.
Gelmez ki bana da iş gelmiyor.
Seni bile sattıysa.
<laughs>
Hani yakasına yapışıyor Kaan'ın, gelir mi? Ana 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 ana.
Allah.
Ah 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 ah
Allah Allah.
Sen suyu yedin, sıcak suyu.
ah.
Çörekle sadece.
He yiyeyim.
Anneanne getirdi.
Dur yemek şey diyecek ya, yemek koyacak bir altı
Ne yapıyor?
Annesi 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 diyor bak.
<laughs>
Kesemeli.
<laughs>
Anne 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 diyor.
Gamzeli kuş vay.
Ne yapıyorsunuz?
İşi biliyorsun ha, kucaklarda geziyorsun. Kimine anne diyorsun, kimine baba diyorsun.
Sağ be sağ bak. Bak bana bakıyor öyle gel.
Bak bak. Kuzum benim gezecek yer arıyor.
Hele gördün mü? Sen var ya gezme
Yüksüşüm sen
Sen de bekle
istiyorsun.
ne iş görüyorsun Yüksel?
ne al Yusuf'um al.
Gezme istiyorsun.
Ne örüyorsun annem? Dolap çizdin mi bana?
Kaan'a da nasıl bakıyor heybili.
Al.
Gezme istiyor tabii.
Dolap çizmedin mi?
Havaları yok da gezdirsin.
Anne.
Gülzar Anam için de
Ana.
Çizdim.
spormuş.
Bakayım.
Soğuk.
Ee,
Anne. Ben böyle kendim
Ha.
Gülzar anne desen ince atar senin şeyini bakarız.
bileli.
Güllü teyzeme de selam olsun buradan, Sevim ablama, Güllü
Gel bana kirledim.
Ee,
teyzeme.
Gel. Gel bana, gel bana, gel bana.
Onlar da şu an izliyorum bilmiyorum ama.
Gülzar anamın bebelerine, Miray'ıma Miracıma kucak
Gel bana gel. Benim abi.
Anne anne
Benim.
dolusu.
anne.
Vay dolap.
Benim abi.
Gülzar anamı bekliyor.
Benim.
Dördüncü ayda gelecek ya.
Kana bir yumurta bari.
Annene vardık Gülzar ana, iyi annen iyi, Facebook çekiyor.
Umursamıyor hiç.
Annem.
Ne çekiyorsun Meliye diyorum. La ilahe illallah. La ilahe illallah diyorum.
Yine de diyorsun.
Öyle diyorum ya. La ilahe illallah diyorum ya diyor.
Dilinin döndüğü gibi diyor ya.
Ama gelenden gidenden haber oluyor mu?
Var var var. He he he.
Biliyor mu geleni gideni?
İyi la aklı başında.
Yasemin niye gelmiyorsunuz kız, niye gelmiyorsunuz kız dedi.
Gidip değil ki he. Ölünce ölüme mi geleceğim dedi. Ben kucakladım öptüm de.
Yazık.
Bazı şey bunu diyormuş da.
Aman.
İnek verene bir saman ver.
O da, o da normal ya hala kafa
Kaç kere anasını.
Ha.
o yaşta.
Evet can dostlar, elhamdülillah.
Oldum şimdi.
Karnımız doydu, yemeğimizi yedik. Şimdi bulaşık yıkayacağım.
Anne, ne diyordun bana?
Annem. Hı?
Bana ne diyordun?
Sehpaları içeriye götür, çay içecekler ya.
Nerede sehpalar?
Şöyle.
Aralıkta ya.
Anne bunları poşetleyelim mi yemeklerimizi?
Annem. He kızım artanlarını poşetle.
Hangi poşete koysam?
Gerçi poşette yok mu? Temiz poşet herhalde var. Şu dolabın arada ne var da?
Anne salatayı dökün mü?
Yok kızım dursun. Soğan yok ya.
Ben de yerim ya he.
Sonra yerik. Bir şey olmaz.
Ben soğan olunca da yiyorum.
Soğan olmadı mı? Ben de yerim soğan olunca. Sasır onu severim.
He ben de severim. Geçen dedim ben öyle. Bir tane izleyicim ki de yazmış ki iğrenç yazmış. Bence hiç iğrenç değil.
Niye iğrenç ne hiç alakası yok.
Bilmiyorum ki. Ee, zevkler ve renkler tartışılmaz canlar.
Aynen.
Ben seviyorum, bilmiyorum. Benim hoşuma gider.
Ben de severim vallahi kaldı mı salatayı.
He aramam. Annem de sever. Anneme çekmişsin aynı ben.
Ee, yerik ne olacak sanki?
Ee, böyle akşamdan iftardan şeyden kaldı mı sahurda yiyorum ben onu.
İsraf olmak varsa. Bu ne kadar makaraymış ya la. Ne etmiş bari? Un koyduk iç içine.
Yok o yapamaz ki. Öyleydi zaten o.
Ne mi Ömer?
Bu arada can dostlar e, bu videomda e, nasıl söylesem bu videomun başlangıcı iftarın en başındaki halimiz. Yani ben bir hafta önce annemgildeydim. O gün çekmiştim, atmak nasip olmadı.
Aynen.
İnşallah e, bugün atacağım.
Dum da da.
Onun devamını da böyle iftardan sonra çekmek istedim. E, ikisi de zaten aynı içerik, aynı ailemin yanındayım.
Anne o ne?
Annem.
O ne?
İp.
Bu mu? İp annem.
O yüzden böyle e, devamını çekmek istedim.
Dikiş makinesinin ipleri yüksel.
Anne şu marullarımız kötü mü?
Hey annem onları çöpe at.
Ha, şuradan atıverelim.
Marulun kenarları.
Yemeğimizi yedik, iftarımızı açtık. Bugün iftarımızın yedinci günü.
Çok şükür karnımız doydu vallahi. Koronavirüs az bir şeyle doyuyor akşama kadar. Sırınıyorsun, ne yapacağını şaşırıyorsun. Akşam oldu mu da hemen doyuyorsun.
Eyvallah.
Villi mi?
Kurban oldum Allah'ım bir şeyle doyuruyor.
Villi. Biraz.
Bildi. Yazık çekme abisi. Yüksel.
Sütlacımızı daha varmış bak hele.
He ne kadar bereketliymiş.
Hasan diyor ki, hey anne.
Vallahi.
Allah, evde sütlaç yapmıştım arkadaşlar. Buraya gelirken de annemgile de şöyle saklama kabıma koydum. Burada da annemgile de yesinler diye.
Kaselere böldüm, beş kase oldu.
Altı olmuş.
Ne mi?
Hı hı.
Hı, maşallah maşallah.
Hasan yiyor. Sütlacı diyor ki aynı diyor senin yaptığına benzemiş anam diyor. Ben yaptım ya dedim.
Ah.
<laughs> He.
Zaten senin benim diyeydin.
Ondan sonra diyor ki ama diyor şeyi nada sütlaç olmuştur bu kadar mıydı da getirdiğin diyor. Tabak derin değil ama bilmiyorum bereketli maşallah.
He. Bereketli bereketli.
Anne çok Anne çok teleskopa benzettim ben.
Oruçta bereketli. Annem.
Hı.
Kupa mı?
Teleskop.
Bulaşığımızda da bir şey yok. Bir bardaklarımız
Hı hı.
Evet.
şeylerimiz var.
Acan su hına hına yine. Ah.
Ne diyor yine?
Yine bay bay.
Yok canım gayrı bay bay yok sana göz değiyorlar.
Aynen sana nazar oluyor aşkım.
Anne şunu götürebilir misin çantaya?
Ne annem? Çantamız oturma odasında annem hadi götür aşkım.
Onun içindeydi de anne babamla çöp.
Ah ah. Bir diyor abisi elinde makaralar istiyor bu da. Gel biz gidelim Ömer.
Şunu da koyalım. Hadi Yükselim sen de git de.
Teleskop. Aa, tele.
Ay öyle işte can dostlar. Bugün de iftarımızın, Ramazanımızın yedinci günü. Elhamdülillah bugüne çıkaran Rabbime bin şükür olsun.
Vallahi güzel geçiyor. Zor geçmiyor. Bir e, dün temizlik yaptığım zaman çok zor geçmişti. O da dışarıda toz toprak yuttuğum için beni bayağı doldurdu. Onun dışında bir sıkıntı yaşamadım çok şükür. Hı. Bugünkü bizim iftar menümüzde can dostlar şöyle e, iç harcını kendimiz hazırladık. Malzemeleri fırına gönderdik. Kıymalı pide yaptırdık. Şöyle göstereyim. Salatamız vardı, çorbamız vardı, sütlacımız vardı, içeceklerimiz vardı. Elhamdülillah vallahi her şey vardı. Şunu da dökeceğim, şunu da dökeceğim. Anne, bu e, çorba artıklarını köpeğe ayırın mı? Tamam. Şöyle bir kaseye koyayım ikisini. Şu ayranı da koyayım. İçen olmadı. Şu tabağımız da temiz. Şöyle. Annemin dolap düzenini de görüyorsunuz arkadaşlar. Annem dağınıklığı hiç sevmez. Böyle hemen dizayn eder, düzenler koyar. Şura bardakları. Şöyle. Bura Türk kahvesi bölümü. Şu üsttekileri de boş bardaklarımız, kullanmadıklarımız. Şura çay, şurada su bardaklarımız. Öyle. Anamın mutfağını ufacık tanıtayım size. Burası da normal kaselerimiz var ama kameradan görünmez büyük ihtimalle. Şunu da çöpe sıyıralım salatamızı. Az kalmış bu. Ezan da okunuyor. Şöyle koyayım. Bu arada annem de Ömer'imi avutuyor arkadaşlar. Bulaşıkları yıkama kızım dursun ben sonra yıkarım dedi. Her zamanki gibi. Geçen böyle geldim. Bu videomun başlangıcındaki halinde geldiğimde annem bulaşıklarını yedim yıkatmadı. Yo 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 dokunma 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 diye diye bulaşıklar kaldı. Benim içime dert gibi oturdu annem yıkayacak diye. E, çünkü büyüklerim yanımdayken ben onlara iş yaptırmam hiçbir zaman. Beni biliyorsunuz doğal halim.
Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar.
O yüzden e, o gün de çok içimden büyüdü. Çok pişman oldum yıkamadığıma.
İçine şöyle sokup
Keşke annemi dinlemeseydim dedim. Bugün de o yüzden yıkayacağım az sonra.
bir şey dolduruyor kan kadar. Kuruduktan sonra kurumuş.
Bulaşık bitti. Sizlere de böyle bir çekim yaptım. Şimdi masamızı siliyorum. Evimize gideceğiz. Çayımızı içeceğiz. Çayımızdan önce de şurada buz gibi bir su içeceğim.
Gözümde düşüyor şu anda. Elim bulaşıktan çıksın diye bekledim. E, yediğimiz yemeklerin içinde kıymalı şeylerimiz olduğu için malzemelerimiz, bardaklarımızı, tabaklarımızı hepsini Domestos'ta yıkadım, kokular gitsin diye. Et kokusu kalmasın diye. Hiç sevmem et kokusunu. Tabağa bardağa bulaşır diye.
Yumurta kokusunu sevmem ben de.
Yumurtayı, et kokusunu, sucuk kokusunu hiç.
Yumurtayı pişirdim, o tavaya illa acesini dökerim onu.
He, iyi olur orada.
Çünkü kokuyor. Bir de daha o süngerle bardaklarını yıkadım, bardaklar da koku diyor.
He, kokutur.
Sevmem ben de o yüzden.
O süngeri de acının içine koydun ıcık durdu mu geçiyor onun şeysi.
İşte acele şeyle yıkayıverdim, hiçbir şey kalmıyor. Mis gibi oluyor.
He. Hı.
Gidiyor yine Allah, püsküydü ne gitti.
O zaman can dostlar, ah ah yemez annem o tok ya. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, dostça kalın. Umarım videomun başlangıcını izleyip de bana demezsiniz ki siz niyetli değil misiniz diye.
Çünkü bir haftalık önce.
Ee, anne gel bu tarafa, annemin kıyafet farkından bile anlayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim ben sizlere can dostlar.
Aynen. Bir hafta önceki videoydu.
Evet aslında hani böyle amanı.
Telefonla beraber düşürür bu.
Anne nasıl koştun oraya bakmak istiyorum. Tripod'da çevirdiniz. O zaman hoşça kalın, dostça kalın canlar. Yemeği yedik, ağırlık çöktü. Ee, gözlerim aynı uykuya çekmiş gibi oldu.
Aynen.
Ne? Masa.
Hı.
Ne göstereceğini şaşırır.
Yaş orası yaş.
Ne göstereceğini şaşırır.
Hı.
Yiyeceğim bunu. Hoşça kalın canlar.
Na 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 na.
Hoşça kalın.